Selam gençler. 5. bölüme hoş geldiniz. Bıraktığımız gibi 4. bölüme 6 golle başlamıştı Arezo. Hala 6 gol. Çünkü felaket kötü bir iki bölüm üst üste geçiriyoruz. Buradan anlarsınız zaten her bölüm 4 maç yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 maçta, yani son 2 bölümde 1 galibiyet alabildik. 4 beraberlik aldık ve 3 de yenilgi aldık. Çok kötü gidiyoruz. Yani kovulabiliriz. Bu tarihte ilk olur belki YouTube yayını yapan ve kovulan ilk teknik direktör olabilirim. Şimdi Midtjylland'ı kendi evimizde konuk edeceğiz. Ardından Adana Demir, Antalya ve tekrar Midtjylland maçlarını yapıp 5. bölümü bitireceğiz. 6'da bizi çok daha zor maçlar bekliyor. Bunlardan bir tanesi Galatasaray, diğeri de Rangers maçları. Biz ilk önce bir 5'i yapalım. Midtjylland genelde 4-4-2 oynuyor. Defans göbeğindeki iki oyuncusu birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Kafa vuruşu özelliklerinde iyiler. Onun için Kim Min-jae'yi koymamız gerektiğini düşünüyorum. Takım oyunu yok. Zalai burada işe yarayabilir diyor. Kalecinin de refleksleri düşük. Haliyle şut çekmemiz işe yarayabilir. Zalai Kim Min-jae ikilisiyle oynayacağım defansta. Umarım başlarına bir iş gelmez maç gününe kadar. Her şeyimizle hazırız. Umarım kötü talihimizi, kötü futbolumuzu, kötü sonuçlarımızı bitirdiğimiz maç artık bu maç olur. İlk 11'imiz şu şekilde: Altay, Burak, Kim Min-jae, Attila Szalai, Filip Novak, Orkun Kökçü, Mesut Özil, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, Dimitri Pelkas ve Matias Arezo. Artık kendimize gelin. Herkes motive oldu. Tamam. Kimseye dokunmuyorum. Söylemlerimden gayet etkilendiler. Hadi bakalım arkadaşlar. Üçüncü maçımıza çıkıyoruz. İlk maçtan mağlubiyet, ikinci maçtan beraberlik almıştık. Üçüncü maçımızdan da mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıktık. Midtjylland standart 4-4-2 oynuyor. Gruptan çıkmak için bu maçı zaten almak zorundayız. Bu maçtan 3 puan alamazsak gruptan çıkmamız mümkün olmaz. Rangers Braga maçından ben açıkçası beraberlik istiyorum ama Braga'da galip gelirse sorun olmaz benim için. Novak çok güzel geçti rakibini. İkinci rakibini de çok güzel geçti. Orta, Arezo ve gol. Bu gol Novak'a yazar. Bravo, vallahi bravo. Şaşırttı beni Novak. 40 dakika boyunca hatamız yoktu. Bakın Novak 1'i geçti, 2'yi geçti.
Çok güzel orta yaptı. Arezo da tabii takip etti topu. 1-0 öne geçmemizi sağladı. Braga 2-0 yaptı. Böyle devam beyler. Mutluyum sizlerden. Memnunum. Çaban'dan da memnunum. Hadi bakalım. İkinci yarıya herhangi bir oyuncu değişikliği yapmadan çıktık. Gözüme kestirdiklerim var. Evet, Pelkas'ı alacağım. Yaklaşık 1 saat boyunca düşük bir performans gösterdi. O yüzden Pelkas'ı almak mantıklı. Ferdi'de de düşük bir performans var. Onun yerine Osayi Samuel'i alıyorum. Şimdilik iki tane oyuncu değişikliği yeter. Dakika 56. Çok yorulan Burak'ı alacağım. Burada kimi koyabilirim? Tisserand burada oynar. İrfan Can Kahve'yi alacağım. Onun yerine genç Arda'ya fırsat vereceğim ben burada. Ofansif orta saha destek olarak oynasın. Dakika 85'e doğru geldik. 4-2-3-1'e geçtiler. Yani şu takıma bile gol atacağız hevesi yaşattırıyorsunuz ya. Braga 3-0 yaptı. Biz de uzatmaları oynuyoruz artık. Son düdük geldi. 1-0 aldık. Şükür diyelim. Takımda 4 tane performansıyla öne çıkan futbolcu var. 3'ü defans. Yani ne yapıyorsunuz bu defansta bu kadar iyi oynayacak anlamıyorum. Sadece 5 şutları var. 3'ü kalede. Toplu oynama %50 %50. Çok öne çıkan, harikalar yaratan bir performans yok görüyorsunuz ki. Mesut'un çok fazla pas hatası var. Hadi kritik öldürücü toplar mı deniyor diyeceğim ama hayır. Denemiyor. Neyse 3 puanı aldık. Aferin beyler, iyi bir galibiyet aldınız. En azından yolumuza devam edeceğiz. Evet, Braga'da 3-0 almış. Rangers'ı dağıtmış diyebiliriz. Şimdi Adana Demirspor 5-3-2 taktiğiyle gibi oynuyor gibi gözükse de daha çok 3-3-2-2 taktiğiyle diziliş gösteriyor diyebiliriz bence. 90 dakika boyunca 6 kez gol fırsatı yakalıyorlar. Son 15 maçın içerisinde bulunan 25 asistin 11'i sol kanattan. Kaan Kanak 3 asist, Belhanda 3 asist, Rasul'de asist yok, Deli'de asist yok, İstanbul'da 1 asist, Svensson'da yok, Tayyip'te yok, Vargas'ta 2 asist, Atabey'de asist yok, gol yok. Mete Mimaroğlu iyi gidiyor. Markaj özelliğinde kalitesi yeterli değildir deniliyor. Konsantrasyon özelliği de düşük diyor. Artık rakiplerimiz de biraz uçup gittiği için arada bir dikene dala tele takılmasını da bekliyoruz. Beşiktaş yenildi. Güzel. Ama Galatasaray farkı açıyor. 8'de 8, belki de 9'da 9 yapabilecek bu hafta. Kore Ligi de bitmiş bu arada. Onu da açmıştım buradan futbolcu bulabilirim diye. Mesela en yüksek ortalama puan 32 yaşında ama 22 gibi gözüken Hong Yong-ho. Bir ara Almanya'ya gelmiş. İkinci en iyi oynayan Won Chang-hoon. O da 27 yaşında. O da bir Freiburg yapmış. Lyon yapmış. Lars Veldwijk. Oradan oraya buradan buraya geçen bir oyuncu. Gol krallığında neden böyle bir şey var? 7 gol.
Bu mu yani? 36 maçta 7 gol. İlginç. Takımlar gol atamıyor. 36 maçta sadece 32 gol atmak çok düşük. Özer Hurmacı var burada. Şampiyon olmuşlar. Vay be. Özer Hurmacı'ya bak. Kore şampiyon olmuş 34 yaşında. Şimdi Adana ile maça çıkacağız. Sağ bekte Sangare'ye görev vereceğiz. Attila Szalai çok yorgun. Onun yerine Vallejo. Kim Min-jae yorgun. Onun yerine Tisserand. Novak da yorgundur yine bakalım. Evet o da yorgun. Novak yerine koyabileceğim bir oyuncu şu an yok. Novak burada idare etmeyi bilecek. Çağatay'ı yedeklere alacağım. Garantileyebileceğim bir skor olursa Çağatay'la devam ederim. Hadi be canlarım. Hadi bak şeytanın bacağını geçen maç kırdık. Burada da diğer bacağını kıralım şeytanın. İlk 11 Altay, Nazım, Tisserand, Vallejo, Filip Novak, Orkun Kökçü, Mesut Özil, Ferdi, İrfan, Pelkas ve Arezo şeklinde. Artık şu kötü gidişe dur demenin bir vakti geldi. Bu akşam bize maç kazandıracak performansını sergile dedik Mesut'a. Sizlere inancım tam. Hadi bakalım gençler. 11. dakikadayız. Novak yine adamını geçti. Çizgiden ilerliyor. Çok sert orta. Boşta kaldı top. Nasıl kaçar bu ya? Ah. İrfan ortayı yaptı. Defans uzaklaştırdı. 20. dakikaya geldik. Gole daha yakın ekip biziz. Ama çok proaktif değiliz bence. Tacı kullandılar. Stambuli Tayyip'e geri döndü. Tekrar Stambuli. Svensson. Stambuli. Belhanda. Tekrar Stambuli. Svensson. Vargas. Svensson. Yine defans arkasına atmaya çalışıyorlar. Geriye döndüler. Rasul. Kaan. Belhanda. Atabey. Yine kaçırdık. Gol yedik. Metehan attı. Çok sinir bozucu ya. Bir kere geliyorlar, gol oluyor. Ortaya yaptık. Vallejo attı. Offside çaldı hakem. Var mı gerçekten? Gol iptal. Onu bütün takım offside'miş meğerse. İlk yarı 1-0 geride kapattık. Kendi evimizdeyiz. Delirmek üzereyim. Ferdi yerine Burak'ı oyuna alacağım. İkinci yarıya sadece Ferdi Burak değişikliğiyle başladık. Pelkas da hiçbir şey yapamıyor orada. Rossi girsin. Mesut da hiçbir şey yapamıyor. Mert Hakan girsin. Sorumluluk alın biraz ya. Hadi. Rossi ve Mert de oyunda.
Dakika 82. Mert'in kötü pası. Muriç. Metehan indirdiği yerde kimse yok. Vallejo tekrar aldı topu. Orkun. Çok kötü bir pas. Metehan. Svensson. Vargas. İstanbuli. Deli. Rasul. Kalecilerine geri döndüler. Tayyip. Uzun oynadı. İndirdik. Arezo. Tisserand. Orkun. Çok güzel. Hadi Rossi. Geriye döndü Novak. Orta. Burak ve gol. Offside. Yine mi offside ya? Ben bu sefer olmadığını düşünüyorum ama. Yine iptal, yine iptal. Vay be. Beni istemiyorlar, anlaşıldı. Dakika 90. Osayi Samuel. Sangare. Rossi topu, ayağının önündeki topu vuramıyor. Uzatmalar. Maç bitti. Yenildik. İnanılmaz ya. Çıldırmamak elde değil ya. Kovulduk mu? 6 maçtır kazanamıyoruz ya. Yazıklar olsun ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Galatasaray 3-0 yenmiş. Trabzon 1-0 yenmiş. Galatasaray 9'da 9 gidiyor. Kadrodaki moralin düşük olduğunu fark ettim ve bence bir takım toplantısı ayarlamak herkesi şöyle bir neşelendirmek adına iyi olabilir. İşler son zamanlarda yolunda gitmiyor ancak bu durumu tersine çevirecek güçte bir takımız. Moralinizi bozmaya gerek yok diyeyim. Toparlanmamız gerekiyor arkadaşlar. Son zamanlarda çok kötü oynuyoruz. Artık kendimize gelmenin vakti geldi dedi Mesut Özil. Herkes çok olumlu, hemfikirler. Ben de bunu duymak istiyordum dedim. İnşallah toparlanırız. Daha fazla yara almadan bu sezonu toparlamamız lazım. Gelecek sezon zaten bence uçacağız. Ferdi'yi bir özgüven motivasyon görüşmesiyle toparladığımı düşünüyorum artık. Futbol direktörümüzü de bulduk. Malik Korkmaz adında bir region. Şimdi Antalya'da topa müdahale konusunda çok iyi olan oyuncular var. Kalecilerin de hava hakimiyeti iyi seviyede. Biz o zaman bu maç ortaları yerden ya da sert yapacağız. Refleksler düşükmüş. Sert orta yap, dikine uzun pasla oyna. Malik Korkmaz futbol direktörü olarak geldi. Türkiye Kupası 5. turda ise Manisa Futbol Kulübü ile eşleştik. Türkiye 1. Ligi'nde şu an 17. sıradalar. Şimdi Beşiktaş'ın ve Trabzon'un maçları var. Beşiktaş berabere kaldı. Trabzon 6-0 yendi. Adana Demirspor Galatasaray maçına da bakalım. Orada ne gibi bir sonuç çıkacak. Galatasaray temiz 2-0 aldı.
Bu maç bir Nova dinlendirelim. Çok üstüne gittik çocuğun. Nova dinlendiriyoruz. Zanussi'yi oynatıyoruz. Başımızın belası Zanussi. İlk 11'imiz şu şekilde. Altay kalede Nazım, Tisserand, Vallejo, Sanusi, Orkun, Mesut, Ferdi, İrfan, Pelkas ve Arezo. Kötü sonuç almaktan hepimiz bıktık, usandık artık. Bugün buna son verelim beyler. Hadi göreyim siz dedim. Altay Bayındır da bu sezondan beri 53 adet kurtarış yapmış. Demek ki defans üçlümüzde, dörtlümüzde büyük sorunlar var. Evet, maç başladı. Korneri kullanacağız. Orkun, orta, Arezo kafa vuruşu dışarıda. Sangare'de bir sakatlık var. Tüh ya. Oraya Burak Kapaç'ı alalım. Burak ortayı yaptı. Uzaklaştırılan top. Tekrar Burak. İrfan şimdi. Yine Burak. Giriyor içeriye. Orta. Orkun vuramadı. Ferdi. Burak. Kötü bir orta Burak'tan. Bir gol daha kaçırdık. Şimdi yine geliyor Burak. O sert daldı. Koli'ye kırmızı mı geliyor? Evet. Hacı Wright'ı çıkardılar. Freddy'yi aldılar yerine. Güzel top çevirdiler. Ama kestik. Mesut, Pelkas, Vallejo. Çok güzel bir pas. Hadi Arezo. Yine atamadı. Burak Tacı kullandı İrfan. Verdi. Tisserand. Vallejo. Çok kötü bir pas. Pelkas ayağını uzattı, aldı o topu. Arezo, Pelkas. Yine Arezo. Bu sefer gol. Bu sefer gol. Çok güzel gol. Dakika 33. Golün habercisiydi zaten baskılarımız, ataklarımız. Pelkas'ın burada kötü pasının telafisini yaptığını görüyoruz. Arezo offside'da değil. Bu sefer attı. Korneri kullanıyoruz. Orkun, orta, Pelkas, İrfan bomboş füzeyi attı.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go banana.
İrfan'ın ilk golü. Sonunda. 10. haftada İrfan ilk golünü buluyor. Zaidu ortayı yaptı. Kalecide kaldı. Sousa uzun oynadı. Crivelli iyi sakladı topu. Milosevic'ten kötü bir pas. Pelkas aldı. Zaidu'ya verdi. Garanti pas yapalım. Pelkas İrfan Can'a. İrfan'dan Mesut'a. Mesut'tan müthiş bir pas. Hadi Arezo. Yine kaçırdı. Korneri kullandı İrfan. Uzaklaştırılan top Bünyamin'de. Bünyamin'den de herhangi bir sonuç çıkmadı. İlk yarı bitmek üzere. Çok güzel oynuyoruz. Bir anda bambaşka bir kimliğe büründük. Mesut'tan daha fazla sorumluluk almasını isteyeceğim. Ferdi bu maç güzel oynuyor. Herhangi bir oyuncu değişikliği yapmadan konsantrasyonunuzu kaybetmeyin. Böyle devam ediyoruz. Arezo'dan da iyi oynuyorsun. Böyle devam diyeyim. İkinci yarıya başladık. İrfan'dan orta. Ferdi hadi be hadi be. İrfan müthiş ortalar yapıyor. Orkun uzaklaştırıldı. Bünyamin geriye oynadı Naldo'ya. Tekrar Bünyamin. Naldo yerleşmeye çalışıyor Antalya. Bünyamin, Naldo, Milosevic, Crivelli, Veysel'e verdi geriye. Kurdiaşov. Kötü bir pas. Ferdi kesti. Hadi Ferdi hızlıca. Git üstüne. Ortayı yaptı. Kaleciden sekti. Bir daha sekti. Mesut aldı şimdi. Zaidu'ya verdi. Orta. Orkun dışarıda. Zaidu tacı kullandı. Pelkas'a verdi. Çok güzel bir pas. Hadi Arezo. Gol. Az kalsın bu da olmuyordu. Gol. Çok güzel. Aferin. 3 yaptık. Lig dördüncüsüne 3 gol atabiliyormuşuz. Demek ki neymiş? Kaliteli bir takımız, özgüven düşüklüğü yaşıyoruz. Nedenini hiç bilmiyorum. Bence benim yüzümden de. Orkun'u çıkaralım. Orkun'a bugün fazla görev düşmedi. Onun yerine Mert Hakan Yandaş'ı alalım. Mesut kalsın oyunda. İrfan'ı da çıkaralım oyundan. Yoruldu. Tisserand'ı alalım. Sarı kartı var. Artık Normal süre tamamlanmak üzere. Pelkas 3 asistle bence maçın adamı. Evet, maçın adamı seçildi. 3-0 aldık beyler. Ferdi'nin çok güzel oyunu var. Asist yapması da güzel bir performans sergiledi. Burak güzel oyun oynadı. İyi oyun, iyi galibiyet. Daha ne isteyebilirim ki? Aferin beyler dedik. Pelkas'ı övelim. Yaratıcılığını konuşturdun adeta. 6 maç aradan sonra ligde galibiyete kavuştuk. Ben şimdi hak edene formayı vereyim burada. Burak oynayacak. Avrupa maçı olduğu için de burada şimdilik Novak oynayacak. Böyle devam edebiliriz. Biliyorsunuz bölüme Midtjylland galibiyetiyle başladık. Sonrasında Adana Demirspor'a 1-0 yenildik evimizde. Sonra bir evimizde daha maça çıktık. Antalyaspor'u 3-0 yendik. Ama Antalyaspor erken bir kırmızı kartla 10 kişi kalmıştı. Olsun, bizim çok ihtiyacımız vardı 3-1 galibiyete. Şimdi deplasmanda Midtjylland'a konuk olacağız. Evimizde 1-0 yendiğimiz rakibimizi gruplarda daha üst sıralara tırmanabilmek için yine yenmemiz gerekiyor. Haftanın takımında Altay, Pelkas ve Arezo var. Samat da yine şaşırtmıyor. 10 maçta 1 gol. Allahyar forvette oynatılmadığı için gol sayısı yok. Ama iyi de bir futbol oynuyor. Ortalaması çok güzel. Onu da satarız bence iyi bir fiyata. Zah iyi oynuyor fakat istediği rolde oynamadığı için mutsuz. Ama güzel bir performans sergiliyor. Buradan da iyi bir fiyata Zah'ı satabiliriz. Ozan Tufan'da şöyle bir sözleşme artısı var. Watford bu sene ligde kalırsa neredeyse 9 milyon euroyu bize ödüyor. Futbolcumuzun da 25 milyon euro serbest kalma maddesi var. Şimdi Midtjylland'ın tekrar gözlemci raporuna bakacak olursak kafa topunda iyiler. Minje'yi koy, bu sorunu hallet. Pas özelliğinde iyiler. Vallejo'yu koy, topu geri kazanma özelliğiyle bu sorunu hallet. Vallejo ve Kim Min-jae göbekte oynar. Şimdi Midtjylland maçına artık çıkabiliriz. Ferdi bir önceki maçta çok güzel oynamıştı. Biz hazırız. Bu bölümün son maçına da çıkalım. Midtjylland son 5 maçta 3 mağlubiyet almış bir takım. Bu istatistiklerine biraz katkıda bulunalım dedim. İlk 11'imizde Kim Min-jae var, Vallejo var, Burak Novak var, Pelkas Ferdi var, Mesut Özil var, İrfan Can Kahveci var, Orkun Kökçü var ve Arezo var. İkinci dakikada erken bir sarı kart gördüler. 6. dakikada da bir frikik kullanacağız. Gol olur mu? Hadi Novak. Kaleci kurtardı, korner. İrfan. Orta. Kim Min-jae vuramadı. Andresen. Pelkas söktü, topu aldı. Hadi gençler, yarım saatte olmadan bir gol atalım. Kaleci uzun bir kaleci vuruşu kullandı. Vallejo yanlış yere topu indirdi.
Yapmayın be. Çok basit. Bunlar çok basit abi. Kaçırmayın bu adamı. 30. dakikada gol beklerken biz yedik. Yine ceza sahasında tehlikeli bir atak. 2 oldu. Arkadaş bu kimdir bize 2 tane gol atıyor ya? Sakat var Burak. Burak'a nazar değdi tabi hemen. Zalai'yi alacağız. 2-0 gerideyiz. Bu maçı toparlamamız lazım. Karambol oldu orada. Korner kazandık ama kornerden aynı ciddiyette, aynı tehlikede bir atak çıkacağını düşünmüyorum. İrfan, Vallejo, Kim Min-jae, Ferdi, İrfan Can, Ferdi, kötü bir pas, Novak, İrfan direkte patladı. Yine direkt, yine direkt. Devre arası geldi. Geçen maçın yıldızı Pelkas bu maç sürünüyor. Rossi'den gol bekliyoruz. Ferdi de sürünüyor. Osayi'den gol bekliyoruz. Çok kötü oynuyoruz. Kendinize gelin dedim. Şu maçtan alacağımız mağlubiyet bir önceki aldığımız galibiyeti sıfırlıyor. Hiçbir değeri kalmıyor. İrfan ortayı yaptı. Kim Min-jae golünü attı. Buna da mı offside? Genelde serbest vuruşlarda biz beceremiyoruz. Offside yakalamıyoruz. Ama
I love it when they feel me. Holla if you hear me.
bu golü aldık. İyi, çok güzel. Bir de gaza getirelim. Başarabilirsiniz diyeyim. Kim Min-jae geriden çıkmış. Arezo'yu çıkartacağım. Berisha'yı alacağım. Bu arada bir penaltı itirazı var. Rossi yerde kaldı. Penaltıyı aldık. Tam da penaltıcımızı çıkardık ya oyunda. İrfan attı golü. 2-2.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go banana.
Göstere göstere attı. Az kalsın o da olmayacaktı da neyse. Bravo. Maçı çevirebilecek kapasitemiz var. Hadi. Ya arkadaş. Bu nedir ya? Biz niye bu kadar basit goller yiyoruz? Dakika 79. Yine onlar geliyor.
Bu kafa topları niye kaçırılıyor arkadaşlar ya? Kapı gibi Zalai, Kim Min-jae, Vallejo. Zar zor sağladığımız beraberlik bir anda gitti ya. Yok ben bu takımla başa çıkamam, bu sene mahvolduk biz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan gibi konuştu. Ya böyle bir oyun olabilir mi ya? Taktik raporlarında Zalai'yi koy diyorlar. Koyuyoruz. 6.6 alıyor. Orkun 6.2 alıyor. Neden? Ferdi 6-4 ile oynuyor. Osayi'yi katıyoruz. O da 6-4. Pelkas 6-1 ile oynuyor. Rossi'yi katıyoruz 6-5'e. Yok abi, bizi kovmazlarsa iyidir. Hayal kırıklığı yaşıyorum. Berabere kaldıkları maçta bizim puan almamız lazımdı. Oh, Burak Kapacak da neredeyse 2 ay yok. Neyse, bir beli doğrultamadık hala ya. Bu bölümde 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldık. Bir sonraki bölümde iyi sonuçlar alamazsak şayet Kasım'da istifa değil de ne istifası ya? Kasım'da bir kovulma olabilir. Çok ciddi söylüyorum bunu. İrfan Can gıda zehirlenmesi, bir hafta yok. Beşiktaş 1-1 berabere kaldı Kayserispor karşısında. Bu bölümü de burada artık bence bitirelim. Dediğimiz gibi her bölüm 4 maç yapıyoruz. Hiç böyle bir kariyer görmemişsinizdir. Fenerbahçe bir maç eksiğiyle şu an 13. sırada. Eğer olası bir mağlubiyet alırsak 15. sıralara kadar gerileme riskimiz var. Galip gelirsek 9.luğa kadar çıkma ihtimalimiz var. Berabere biterse en fazla 11. oluruz. Galatasaray şimdiye kadar 10'da 10 yaptı ve bizimle maç yapacak. Deplasmandayız hattı zatında. Ya tamam ya devam maçı gibi bir şey. <laughs> Hakkımızda hayırlısı olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz o zaman. Çok da keyifler kötü tabi. Yok. Yağlı ballı cümleler kuramayacağım. Bir sonraki bölümde umarım güzel bir galibiyetle bu kötü gidişata da son verebiliriz diye düşünüyorum. Yani 2021 sonbaharı çok kötü geçiyor. Eylül, Ekim aylarında sadece bir Süper Lig galibiyeti, bir de Avrupa Kupası galibiyeti alabildik. Şimdi Kasım başladı. Kasım'ın başında bir galibiyet, hemen arkasından bir de mağlubiyet aldık ve de Midtjylland gibi bizlere göre alt seviye bir takıma nasıl 4-2 yenildik? İnanın aklım almıyor. Bir sonraki bölümde Rangers maçı da var. Ne yapacağımı açıkçası kara kara düşünüyorum. Bakalım. Yani asistan menajer tutmayı düşündüm kendime. Asistan menajeri de bulmak çok zor. Bütçe yetmiyor. Birisiyle anlaştım. O da bence Galatasaray maçından sonra gelecektir. Bakalım gelmiş mi? Yok, gelmedi. Maç gününe ve saatine geldik. Dediğim gibi burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümde takipte kalın. Bakalım başımıza daha neler neler gelecek. Toparlanabilecek miyiz? Ya da daha kötüsü ihtimaller yaşanacak mı? Hepsini göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.